Herkese merhaba, ben Ümit Ateş. Bu videomuzda 1972 yılı yapımı olan Cüneyt Arkın'ın başrol oynadığı Hayatımızın En Güzel Yılları filminin çekildiği yerleri göstermeye çalışacağım. Filmin sonlarına doğru olan sahneler Almanya'da çekilmiştir. Biz bu videomuzda İstanbul'da çekilen yerleri günümüzle karşılaştırma yapacağız. Videomuza geçmeden önce filmi kısaca hatırlayalım. 1972 yılı yapımı olan, yönetmeni Süreyya Duru olan filmin senaryosu Erdoğan Tünaş'a aittir. Filmde Cüneyt Arkın ile birlikte Müşerref Tezcan, Bilal İnci, Süleyman Turan, Bora Ayanoğlu, Kayhan Yıldızoğlu ve birçok usta isim yer almıştır. Ayrıca filmin müziği olarak geçen Dört Mevsimin Birinde adlı şarkının müziği Bora Ayanoğlu'na aittir. Film çekildiğinde Cüneyt Arkın 35 yaşındaymış. Avrupa yakasında Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün hemen yanı başında bulunan Balta Limanı sırtlarında Vakıftepe'deyiz. Filmde Murat, Lale, Kemal ve Necdet yani dört arkadaşın buluşup salıncağa binip eğlendikleri, dertleştikleri, şarkılar söyledikleri yerdir Vakıftepe. O yıllarda Fatih Sultan Mehmet Köprüsü henüz yapılmamış. Çarpık yapılaşmanın olmadığı Boğaz o yıllardaki haliyle günümüzü kıyaslayınca insanın içi acıyor. İşte filmde dört arkadaşın sözleşip her yıl düzenli olarak buluştukları yer burasıdır. Ancak izin alamadığımızdan dolayı içeride çekim yapamıyoruz. Bazı sahnelerde tam Avrupa yakasında bulunan Beykoz Çubuklu sırtlarındaki Hidiv Kasrı'nı da görmekteyiz. Sarıyer tarafına doğru baktığımızda da yapılaşmanın o yıllarda çok az olduğunu görmekteyiz. İşte filmin en can alıcı sahnelerinin çekildiği yer buralardır. Ancak maalesef içeriye girip sizlere aynı açılardan görüntü gösteremiyorum. Filmde çekilmiş olan sahnelerin hemen alt tarafındayız. Orada izin alamadığımız için sizlere yine buradan göstermeye çalışacağım. Hemen alt taraftaki ufak tepelik alandayız. Filmde bazı sahnelerde görmüş olduğumuz Hidiv Kasrı işte tam Beykoz Çubuklu sırtlarında yer almakta. Filmin bazı sahnelerinde ise bu aşağıdaki yapıların bazılarını görüyoruz ve Boğaz içini birçok sahnede yine görmekteyiz. İşte dört arkadaşın buluşup eğlendikleri yer buralardır. Bu mevkidir. Aslında bu mevkinin tam tepesidir. Ancak biz oraya çıkamadığımız, izin alamadığımız için sizlere aynı açılardan görüntü gösteremiyorum. Birçok arkadaş sormuş, Hayatımızın En Güzel Yılları adlı filmdeki dört arkadaşın buluştukları yer neresidir diye. İşte o yerler buralardır.
Bu mekandan sizlere göstereceklerim bu kadar. Farklı bir mekana geçmeden önce buraların, bu mekanın geçmiş yıllardaki havadan çekilmiş olan fotoğraflarını günümüzde bir kıyaslama yapalım. Biz de farklı bir mekana doğru yol alalım. Bebek Parkı'ndayız. Filmde Murat'la babasının kalmış olduğu barakayı burada görmekteyiz. Hemen yanı başında bulunan Mısır Konsolosluğu binasını bazı sahnelerde de görmekteyiz. Filmin ilk saniyelerinde Bebek Parkı'ndan Anadolu yakasını ve Beykoz hattını ve karşıdaki yüksek gerilim direğini görürüz. Burada o yıllarda balıkçı teknelerinde görmekteyiz. Günümüzde o teknelerin yerini lüks tekneler ve yatlar almış. Buradaki sahnelerde açı değiştiği zaman yolun karşısında ahşap bina görmekteyiz. Maalesef o ahşap bina günümüze kadar gelememiş. İşte Murat'la babasının kalmış olduğu ev sahneleri burada çekilmiştir.
Bebek Cevdet Paşa Caddesi'ndeyiz. Filmde Lale'nin evi olarak görmüş olduğumuz yapı yıkılmış. Yerine işte bu yapı yapılmış. Ancak filmde bazı sahnelerde Lale'nin evinin yanında görmüş olduğumuz yapıyı günümüzde de görmekteyiz. Yine farklı sahnelerde Cevdet Paşa Caddesi'nin o yıllardaki haliyle birlikte çevredeki yapıların bazılarını günümüzde de görebiliriz. Özellikle Lale babasıyla seyahate çıktığı sırada otomobilleriyle giderlerken işte şu köşedeki yapının hemen yanındaki pencerelerini görmekteyiz. Beşiktaş Arnavutköy Francalıcı Caddesi'ndeyiz. Filmde Necdet'in müzik direktörlüğü yaptığı Hisseli Aile Kumpanyası olarak gördüğümüz yer işte burasıdır.
Oğlum ne var bunda gülecek ha? Ne var?
Nasıl gülmem? Buranın mı müzik direktörüsün sen?
<laughs> Beğenemedin mi?
Burası o yıllarda dayının sineması ya da çiçek sineması olarak geçmekteymiş. Binanın hemen yanındaki yapıyı da görmekteyiz. Günümüzde bu bina Ziraat Bankası olarak kullanılmakta. Zaten bu caddenin tarihi dokusunun bozulmadığını görebiliyoruz. Murat'ın yükselişiyle Lale'nin maddi olarak düşüşünü görmekteyiz. Lale yükselmeye başladığında Murat düşüşe geçer. Murat ringlerdeyken Lale Murat'ı gizli izler. Lale sahnelerdeyken Murat Lale'yi gizlice izler. Alkol ve kadının bir sporcuyu nasıl bitirdiğini görüyoruz. Murat Lale'nin babasının sergilediği davranıştan sonra başka kadınlarda sevgi aramak ister. Her ne kadar başkalarıyla birlikte olmak istese de aslında gönlü Lale'dedir. Murat aklıyla kalbi arasında gidip gelmektedir. Lale'den uzaklaşmak istese de Lale'ye olan sevgisini bastıramaz. Murat'ın dövüşleri kazandığı sahnelerde beraber olduğu kadınlar Murat mağlup edildikten sonra kazananın tarafına geçerler. Bunda da şunu anlıyoruz. Menfaat ilişkileriyle kurulan dostluklar Menfaatler bittikten sonra bozulur. Filmde gördüğümüz bir konu da şudur. İnsan sevdikleriyle vardır ve yeri gelir sevdikleri için kendinden ve hayatından vazgeçebilir. Keşke o günlerdeki saflığa ve temiz sevgilere geri dönme imkanımız olsaydı. Her geçen yıl dünyamızı daha da yaşanamaz hale getiriyoruz. Manevi değerlerin birer birer yıkıldığı, filmde görmüş olduğumuz arkadaşlıkların günümüzde yok olduğu, hatta arkadaşlıkların çıkar ilişkileriyle yürüdüğü, ahlaklı insanların yerini ahlaksızların aldığı bir devirdeyiz artık. Son günlerde yaşadıklarımız ve duyduğumuz ahlaksızlıklar geçmişe olan özlemimizin derecesini daha da yükseltmiştir. Eski günlerin kötü yanları yok muydu? Vardı tabii ki. Ama yine de güzeldi eski günler. Ve son olarak sır saklanır ama sevgi saklanamaz. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Bazı videolarımız filmin içeriğine ve çekildiği mekanlara göre süresi kısalıyor veya uzuyor. Bu sebepten dolayı bu videomuz da böyle oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.